Değerli dostlar, yalıtım işlemimizi bitirdik. Alt zemini ve tavanları elastromatik kauçukla kapladık. Şu camı kapatacaktım. Yine elastromatik kauçukla kapattım. Daha sonrasında strafor koydum. Bu şekilde şu alt içleri de doldurduk. Burası da aynı şekilde. Şu cam da kapanacak. Onun için onu da yine elastromatik kauçukla kapatıp strafor koydum. Bu şekilde şu an. Şimdi yalıtımın ardından arkadaşlar yere parke döşemesine geçeceğiz. Yavaştan parkelerimizi yapacağız. Daha sonra mobilya ahşap kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Mobil uydu sistemini taktık. Biraz geç oldu. Bazı aşamalarını çekemedim yoğunluktan. Şimdiki halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Mobil uydumuzu taktık. Bunun mobil uyduyla alakalı soracak olursanız Setcom fiyatı hem uygun hem de teknik desteği yüksek. Yani her zaman yardımcı oluyorlar. Masa katlanabiliyor. Katlandığında duvara bitişik oluyor. Bu ön koltuklarımız dönüyor. Bu masayı buradan kullanabiliriz. Buradan da iki kişi kullanabilir. Yani 3 kişi kullanabilir. Hatta bunu böyle çap yaptığında da buraya denk geliyor. Yani alan dar. Benim yapabildiğim bu kadar arkadaşlar. Bu koltuğumuz üçlü bir koltuk. Alttan çek yat tarzında açılıyor. Ve burası yattığında 2 kişilik veya yani 3 kişilik olmaz da 2 kişilik bir yatak olacak. Bunun da montajını yaptık.
Duvarlarımızı plastiklerini takmış, boyamıştık. Onun da altına kapitone yaptık. Yine kontraplak kestik, kapladık. Tavanımıza bir aydınlatma koydum. Bu tarafları da yine plise perde daha öncesinde bu şekilde takmıştım. Bunlar tabi gömme olacağı için içeriden çalışacak. Burada gördüğünüz gibi de şöyle hemen açayım size. Bu şekilde buradan içeriden gömme bir şekilde çalış. Klimamız var. <laughs> Klimaya çok benzemese de biz bunu biraz dağıttık. Plastiklerin aksamlarını söktük. Çünkü arabayı uyarlayacağımız için. Bu 6000 BTU'luk bir klima. 600 wattlık bir enerjiye sahip. Tüketime sahip. 600 wattlık. Hemen şuraya 75'e 75 bir banyo gelecek. Hemen karşısına şu tarafa mutfak geliyor. Mutfağın camı da burası olacak arkadaşlar. Hemen açayım. Burada da bir camımız olacak. Mutfağın önünde. Bu şekilde perdemiz vesaire de var. Yani tavanları lambir yaptık. Bunu boyayacağız. Zımparasını yaptım. Bunu güzel bir renge boyayacağız. Buraları kapatacağız. 75'e 75 banyo geldikten sonra arkaya da çift katlı ranza gelecek. Ortada bir hol olacak. 60 santimlik veya 55 santimlik bir holümüz olacak. Yani mutfak, banyo ve arkada çift kişilik, pardon, çift katlı ranza olacak. Yani kafamdaki plan bu. Bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla da uzun uzun videolar çekmek istemiyorum. Zaten kanalımda birçok video mevcut. Yalıtım olsun, su tesisatı olsun. Yani oradan da bakabilirsiniz. Yani çok uzatmak istemedim bu yapılış videosunu. Bu şekilde yapımına devam ediyoruz. Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Yine sorularınız olursa cevaplamak isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.